Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski bir zamanda küçük bir kasabada Geppetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütük bulmuş. Bununla çok güzel bir kütük yapacağım diyerek dükkanına götürmüş. Bu kütüğü tezgahın üzerine koymuş. Başlamış yontmaya. Geppetto kütüğü yonttukça kütükten bazı sesler gelmeye başlamış. Geppetto Usta nereden geliyor bu ses diye düşünmüş. Herhalde bana öyle geldi diyerek içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası, sonra da vücudu, daha sonra da kolları ile bacakları şekillenmeye başlamış. Geppetto Usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ortalığı temizlemeye başlamış. O ortalığı temizlerken merhaba diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka hiç kimse yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye başlamış. Olanları gören Geppetto Usta'nın şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kalmış. Karşısında konuşan tahtadan bir çocuk görünce çok sevinmiş. Etten kemikten değilmiş ama tıpkı bir çocuk gibi gülüyor, koşuyor, oynuyormuş. Geppetto Usta bu canlanan kuklaya Pinokyo adını vermiş. Artık Geppetto Usta'nın hiç canı sıkılmıyormuş. Günlerini Pinokyo ile ilgilenerek geçiriyormuş. Bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ancak Pinokyo'nun ne defteri ne kalemi varmış. Geppetto Usta'nın da hiç parası olmadığından babasından kalan paltosunu satarak Pinokyo'ya paraları vermiş ve ona okul için gerekli şeyleri almasını söylemiş.
Pinokyo parayı avucuna almış ve yola koyulmuş. Neşe içinde yürüyormuş. Merakla etrafına bakınıp yol üzerindeki dükkanları, pazar tezgahlarını, bağıran insanları izliyormuş. Bu arada yolun başındaki kalabalık dikkatini çekmiş. Kalabalığın arasına dalıp ne olduğunu öğrenmeye çalışmış. Kalabalığın önünde kocaman renkli bir çadır duruyormuş. Bu şehre yeni gelen sirkin çadırıymış. Çadırın önündeki palyaço bağırarak müşterileri topluyormuş. Pinokyo çadırın içerisinde ne olduğunu merak edip kalabalığın arasından geçip çadıra girmek istemiş. Palyaço Pinokyo'ya içeri parasız girilemeyeceğini söylemiş. Pinokyo içeride olanları çok merak ettiğinden Geppetto Usta'nın okula gitmesi için verdiği parayı uzatmış. İçeri girince çadırın ortasında kurulan sahnede oynayan kuklaları görmüş. Kuklaların da kendisi gibi tahtadan olduğunu görünce direkt kuklaların arasında sahneye çıkmış. Kuklaları izleyen kalabalık Pinokyo'ya kızmış. Sahneyi görmemizi engelliyorsun diyerek azarlamışlar Pinokyo'yu. Ancak sahnenin yukarısında kuklalara bağlı olan ipleri tutan sirk sahibi canlı bir kukla gördüğü için çok sevinmiş. İpleri olmadan hareket edebilen bir kukla bana çok para kazandıracak diye düşünmüş. Oyun biter bitmez Pinokyo'yu yakaladığı gibi kafese kapatmış. Pinokyo başına gelenlerin kendi suçu olduğunu, Geppetto Usta'nın sözünü dinleyip okula gitmediği için başına bunların geldiğini düşünmüş ve ağlamaya başlamış. Pinokyo'nun pişman olduğunu gören iyilik perisi hemen onun yanına giderek babasının sözünden çıkmaması gerektiğini ama pişman olduğu için onu kurtaracağını söylemiş. Ama Pinokyo bir daha yaramazlık yapma diye de eklemiş. Ve sirke verdiği parayı iyilik perisi Pinokyo'ya uzatmış. Onu sakın boş yere harcama diye de eklemiş. Pinokyo iyilik perisinden tekrar aldığı paraları da avucuna koyarak şarkı söyleyerek yoluna devam etmiş. Pinokyo'nun şarkı söyleyerek yürüdüğünü gören kurnaz tilki ve arkadaşı kedi Pinokyo'nun önüne çıkmışlar ve Pinokyo'ya nereye gittiğini sormuşlar. Pinokyo da okul için kendine bazı kalem ve defter alacağını söylemiş. Kurnaz tilki sormuş, defter ve kalem alacak paran var mı? Pinokyo babasının verdiği paraları göstermiş. Paraları gören kurnaz tilki ve kedi bir oyun oynayıp bu paraları almaya karar vermişler.
Pinokyo'ya okula gidip ne yapacaksın? Bizim dediklerimizi yaparsan zengin olursun diye söylemiş kedi ve tilki. Paraları onlara vermesi gerektiğini, sihirli tarlaya götürüp o paraları ektiğinde daha çok parası alacağını söylemişler. Ama Pinokyo söylenenlere inanmış. Elindeki paraları kurnaz tilkiye teslim etmiş. Paraları alan tilki ve kedi hemen oradan uzaklaşmış. Tek başına kalan Pinokyo'nun yanında iyilik perisi bitivermiş. Pinokyo'ya sormuş. Defter ve kalem aldı mı Pinokyo? Oysa peri paraları kurnaz tilkiye kaptırdığını biliyormuş. Sakın yalan söyleme diye uyarmış. Pinokyo uyarıya aldırmadan yalan söylemiş. Okul için defter ve kalem aldığını söyleyince bir anda burnu uzamaya başlamış. Peri Pinokyo'nun doğru söylemesi gerektiğini söyledikçe Pinokyo başka yalanlar uyduruyor, burnu da uzadıkça uzuyormuş. Artık öyle bir hale gelmiş ki kafasını hiçbir tarafa çeviremez olmuş. Pinokyo en sonunda yaptığı hatayı anlamış. İşin doğrusunu Peri'ye anlatmış. Peri de akıllanan Pinokyo'nun burnunu eski haline döndürmüş. Bir sihir yaparak kurnaz tilkiye kaptırdığı paraları tekrar Pinokyo'ya vermiş. Pinokyo'yu uyararak bu paraları boş yere harcama, doğru okuluna git diyerek ortadan kaybolmuş. Pinokyo paralar elinde yine şarkılar söyleyerek yürümeye başlamış. Tenha bir yerden geçerken birisinin yüksek sesle güldüğünü işitmiş. Aynı anda karşısına kendisini hapseden sirk sahibi çıkmış. Geçen sefer elinden nasıl kaçtığını bildiği için Pinokyo'yu cezalandırmak istemiş ve Pinokyo'yu kollarından tuttuğu gibi denize atıvermiş. Pinokyo denize düşünce suyun üzerinde kalmış, dibe batmıyormuş. Çünkü Pinokyo tahtadan bir kukla olduğu için su kendisini kaldırıyormuş. Suyun üzerinde böyle batmadan kalmak Pinokyo'nun hoşuna gitmiş. Kollarıyla bacaklarını oynatarak yüzmeye başlamış. Kıyıya doğru yüzerken birden ne olduysa olmuş. Pinokyo kendisini karanlık bir yerde buluvermiş. Aslında Pinokyo'yu kocaman bir balık yutmuş. Şimdi Pinokyo balığın midesinde duruyormuş. Pinokyo balığın midesinde bekleye dursun, biz gelelim Geppetto Usta'ya. Geppetto Usta eve gelmeyen Pinokyo'yu çok merak etmiş. Paltosunu da Pinokyo'yu okula göndermek için sattığından hasta olmuş.
Oğlu Pinokyo'yu aramak için dışarı çıkmış. En sonunda Pinokyo'nun denize atıldığı yere varmış. Buradaki balıkçılara oğlunu görüp görmediklerini sormuş. Balıkçılar da sirk sahibini Pinokyo'yu denize attığını gördüklerini söylemişler. Geppetto Usta balıkçılardan birisine kayığıyla denize açılıp oğlunu bulmaya yardım etmesi için yalvarmış. Geppetto Usta'yı tanıyan ve onun ne kadar iyi bir insan olduğunu bilen balıkçı bu isteği geri çevirmemiş. Birlikte kayığa binip denize açılmışlar. Kayık bir süre yol aldıktan sonra şiddetli bir rüzgar çıkmış. Büyüyen dalgalara kayık daha fazla dayanamamış, birdenbire devrilmiş. Balıkçı ile Geppetto Usta kendilerini bir anda dalgaların arasında buluvermişler. Geppetto Usta hem yaşlı olduğundan hem de yüzmeyi bilmediğinden denizin dibine doğru batmaya başlamış. Bu sırada Pinokyo yutan balık Geppetto Usta'yı da yutmuş. Geppetto Usta da balığın boğazından kayıp midesine girivermiş. Balığın midesinde ağlayan bir çocuğun sesini duymuş. Bu sesi hemen tanımış. Bu oğlu Pinokyo'nun sesiymiş. Geppetto Usta oğlunu bulduğu için çok sevinmiş. Pinokyo'yu bulan Geppetto onu ne kadar merak ettiğini ve kaybolduğu için üzüldüğünü söylemiş. Babasının sesini işiten Pinokyo gözyaşları içerisinde boynuna sarılmış ve babasının sözünü dinlemediği için ne kadar üzgün ve pişman olduğunu söylemiş ve ağlayarak bir daha babasının sözünden hiç çıkmayacağına söz vermiş. Pinokyo'nun gerçekten de pişman olduğunu gören peri kızı onları kurtarmaya karar vermiş. Geppetto Usta ile Pinokyo'yu balığın midesinden çıkarıp karaya çıkartmış. Kurtulduklarına çok sevinen Pinokyo, babasının elinden tuttuğu gibi evlerinin yolunu tutmuşlar. Pinokyo o günden sonra o kadar akıllı bir çocuk olmuş ki babasının sözünden hiç çıkmamış. Her gün okula gitmiş. Okul çıkışı ise babasının yanına koşarak ona işlerinde yardım etmiş. Peri kızı da Pinokyo'nun çok iyi bir çocuk olduğunu görüp onu ödüllendirmeye karar vermiş. Pinokyo'nun artık tahtadan değil, etten kemikten normal bir çocuk olması için bir büyü yapmış. Büyü gerçekleşmiş. Pinokyo gece yatağında uyumak üzereyken birdenbire normal bir çocuğa döndüğünün farkına varmış. Artık tahtadan değil, etten kemikten bir çocukmuş. Sevinçle yatağından fırlayarak babasının yanına koşmuş. Geppetto Usta karşısında Pinokyo'yu bu şekilde görünce dünyalar onun olmuş ve sevinç gözyaşlarına boğulmuş. Baba oğul ömürlerinin sonuna kadar mutlu yaşamışlar.